Baba, niye doğum günleri kutlanır?
Oğlum. İnsanların doğduğu gün özeldir paşam. O yüzden kendilerini özel hissetmek isterler. O yüzden kutlamak isterler.
İlk kim doğum gününü kutlamış?
Kazık bir soru. Bilmiyorum ama üç bin sene öncesine git. Ya kesin o Mısır'daki o firavunlar bulmuştur. Ya da bu antik Roma'daki bu böyle e, zengin züppeler var ya, onlar bulmuştur.
Hiçbir şey anlamadım.
Yavrum ben de bir şey anlamadım. Sen doğum günü kutlamak istemiyor musun? Bak ne kadar güzel. Doğum günü demek hediye demek. Doğum günü demek. Şimdiden beş tane hediyen oldu bak. Şimdi altıncı olacak.
Senin kaç tane oldu?
Benim kırk beş.
Peki babaannemin?
Vallahi babaannen iki yüz de olabilir, yirmi de olabilir. Yani her şey olabilir. Rivayetler muhtelif. <laughs>
Necret halam?
Ama sen de şimdi bütün akrabaları mı sayacaksın bana? Ha? Başladın yine kazık sorulara.
Büyük halam, küçük halam?
Büyük alan kırk yedi yaşında. Bak küçük alan da senin yirmi üç yaşında.
Anneannemle tetem?
Anneannen elli sekiz yaşında. Teten de otuz beş. Hadi T T'ye de otuz beş yazdım.
Seher babaannem?
seksen iki yaşındaydı benim pamuğum.
Cihan amcam?
kırk üç yaşındaydı vefat ettiği zaman. Huzur içinde uyusunlar.
Anne?
Abi biz kapattık her yeri. Akşam için mekan hazır.
Güzel, tamam.
Oo, aslanım benim, sen mi süsledin pastayı?
Babamla yaptık.
Babanla yaptık. Oy senin canına kurban.
Eko,
Efendim abi.
biz bu aslan parçasıyla bir yere gidiyoruz.
Tamam.
Dışarıda bir işimiz var. Tamam.
Tamam abi.
Burası sana emanet.
Tamam tamam. Turgut abi de İskender abi havalimanında zaten.
Öyle mi?
Karşılamaya gittiler herkesi.
Tamam.
Aynen. Bunlar.
Makarnayı fazla suda tutma.
Tamam.
Şey olmasın, hamur olmasın, tamam.
Bunlar tamam bende abi.
Hadi bakalım çıkalım.
Baba, herkes geliyor mu?
Hı. Herkes geliyor oğlum tabii. Hoppa. Aman senin elin krema olmuş. Gel bakalım buraya.